Data hazinedir. Dijital ajans hizmetleri verdiğimizden dolayı datanın önemliliğini çok iyi şekilde biliyoruz. Ve işletmelerin data konusunda bilgilenmeleri, önem vermeleri, onun gizliliği ve güvenliği için çalışmaları gerektiğini düşünüyoruz. Onun için de bu videomuzda birazcık bundan bahsedeceğiz. Şimdi dijital pazarlama veya dijital hizmetler denilen şeylerin bütün bütünü daha yolunun çok başında. Yani bu yol daha uzun sürecek demektir. İşletmeler dijital operasyonlarını sürdürürken en çok biriktirmeye çalıştığı şey data olmalıdır. Datayı biriktirip elinde gizliliğini ve güvenliğini sağlamak zorundadırlar. Yani dijital pazarlamanın geleceğinde önemli olan konulardan bir tanesi e, datanın gizliliği ve güvenliğidir. Biz iş yaptığımız işletmelerin şunu anlaması ya da anlayabilmesi için baskı kuruyoruz. Elde ettiğimiz bilgiler veya veriler yani datalar bir hazinedir ve bu hazinenin korunması gerekmektedir. Daha da çok elde edilerek çoğaltılması gerekmektedir. Tabii elde ettiğimiz bu verilerin, bilgilerin korunması, gizliliği ve güvenliği her taraf için çok önemlidir. Müşterilerimiz bizimle paylaşırken bize güvenerek paylaşmaktadırlar. Güvenlerini boşa çıkarmamak için bizim bu bilgileri en güvenli şekilde korumaya devam etmemiz gerekmektedir. Şimdi bilginin güvenliği neden önemli? Haberlerde karşımıza çıkıyor. Siber saldırılar, veri çalmalar. Bunlar siteleri veya interneti kullanan insanlar için duyarlılığı artırmakta, korkularını artırmakta önemli faktör olmaya başlıyor. Onun için güvenlik yatırımı yapmak her işletmenin önemli üzerinde durması gereken şeylerdendir. İnternette aşılamaz denilen ya da öyle düşünülen Google olsun, Yandex olsun, işte Facebook olsun gibi bütün işletmelerin yani bütün markaların e, duvarlarının aşılabildiğini, içinden bilgi çalınabildiğini ya da içeriden bilgi verilebildiğini birçok kez gördük ve karşılaştık. Bu örneklerin karşısında müşterilerimiz kendi bilgilerini e, internet siteleriyle veya dijital alanlarla paylaşırken haliyle endişeli olurlar. Hem bizim gibi ajansların hem de veriyi toplayan işletmelerin bunu daha en başından bilip sorumluluklarını alarak hareket etmeleri, karşılaşacakları sorunu daha en başından bertaraf etmelerine yardımcı olabilir. Bilgi ve verilerin gizlilik ve güvenliği konusu gelecekte de birçok işletme için en önemli konu olmaya devam edecektir. Çünkü elde edilen her veri oldukça değerlidir.
Ve gelecekteki değerini daha da arttıracaktır. Bilgiyi paylaşmış olanın da, saklamak sorumluluğu olanın da en mahrem konularından bir tanesi datalardır. Elde ettiğimiz bilgiyi en iyi şekilde koruduğumuzu, en iyi şekilde kullandığımızı, kötü amaçlarından çok uzak kaldığımızı müşterilerimize yansıtabiliyor olmak, onların bize güvenini kat be kat arttıracaktır. Tabii bu güven biz işletmelere ne kazandıracaktır? Müşterilerimizin bize karşı sadakatini kazandıracaktır. Peki işletmeler bu bilgiyle ne kazanacaktır? İşletmeler bu bilgiyi kullanarak müşteriler için en iyi şekilde e, üretebilecekleri şeyleri anlayıp bunları üretecekler ve verimli bir işleyiş ortaya çıkacaktır. Yani işletme ve müşteriler arasında güvenilir bir ilişki doğacak. Güvenilir ve pozitif bir ilişkinin geliştirilmesi, sürdürülmesi sosyo-iktisadi bir konu olduğundan üreten ve onu kullanan arasında güvenli, sürdürülebilir bir ilişki sağlayacaktır. Araştırmalar şunu göstermektedir ki bilgiyi paylaşacak olan çoğunluğunun bu paylaşımı yapmakta çok isteksiz olduklarını ortaya koymuştur. Fakat aynı araştırmada e, bilgi paylaşımında yolu kolaylaştıran ve o sırada o güveni kazanan işletmeler veya dijital alanların daha çok güven kazandığını ve bu güvenden dolayı daha çok bilgiye ulaşabildiğini göstermiştir. Yani siz bu bilgiyi toplarken müşterilerinize veya kullanıcılarınıza güvenilir yollar sunmak zorundasınız. Bu yolları sunduğunuzda herkes bilgisini en iyi şekilde koruyacağınıza inanarak sizinle paylaşabilecektir. Yani bu şu demektir, e, dijital alanları üretirken veya dijital alanları kullanıcılarıyla karşı karşıya getirirken e, onlarla uyumlu, onların güven kazanabileceği yolları tasarlayıp kullanmalarını sağlayabiliyor olmak gerekmektedir. Yani şunu söyleyebilirim, veri toplarken güven kazanmaya bakın. Güven kazanırsanız en iyi şekilde veriyi toplarsınız. Karmaşadan veya hatadan arındırmak, alanlarınızı sadeleştirmek, kullanıcının da zihnini sadeleştirmeye ve daha net şekilde bakıp size güvenmesini sağlayabilmeye yarayacaktır. Samimi, dengeli, aşırıya kaçmadan iyi olduğumuzu gösteren bir yolu tasarlayarak kullanıcıların bize güvenmesini sağlayabiliriz. Kullanıcılarımızdan veri toplarken dengeli, kararlı bir yol izliyor olmamız onların endişelerini yatıştırmaya yardımcı olacaktır. Buraya kadar konuşmamızdan anlayacağımız şey şudur. Data oldukça önemlidir. Gelecekte işletmesinin uzun soluklu olmasını isteyen işletmeler, işletme sahipleri şunu bilmelilerdir ki kullanıcılarının veya müşterilerin bilgilerini en iyi şekilde toplamak zorundadırlar. Bu elde ettikleri datayı bir hazineye dönüştürebilecek kendi dijital stratejileri olmak zorundadır. Tabii bu elde ettiği hazineyi de koruyabilecek gizlilik ve güvenlik yatırımları olmak zorundadır. Bu konuya odaklanmak, bilgi sahibi olmak, bunun için yatırım yapmak, işletmeler ve bizim yani bizim gibi ajansların hepimiz için oldukça iyi olacaktır. Güvenliği konusunda daha fazla endişeli hale gelmiş kullanıcı ve müşterilerin endişelerini yatıştırabilen, bu endişelerin üzerine dengeli yaklaşım kurup güven kazanabilen, müşterileriyle pozitif ilişki kurabilen ve sorumluluk alıp arkasında durabilecek özgüveni gösterebilen işletme ve markalar kesinlikle öne çıkacaktır. Bu işletme ve markalar uzun yıllar müşteri ve kullanıcılarıyla hayatlarına mutlu, mesut devam edeceklerdir. Dün ve bugünden sonra dijital alanlarda kendisine müşteri ve kullanıcı bulmak isteyen her türlü operasyonun temelinde gizlilik ve güven yatacaktır. Bunu sağlayabilen her operasyon hazinesinin keyfini sürecektir. Demek istediğim şu, işletme ve markalar dijital operasyonlarında gizlilik ve güven konusunu başuçlarına yerleştirmek zorundadırlar. Dijital operasyonlarınızda şunlara dikkat edin. Sıkı bir gizlilik politikası uyguladığınızı ilan edin. Dijital alanlarınızın her yerinde, kullanıcı ve müşterilerin ulaşabileceği her yerde onların anlayacağı açık ve net bir dille politikanızı ilan edin. Kullanıcılarınız bunu okuduğunda size güvenebilmeli. İşletme ölçeğiniz ne olursa olsun ölçeğinize göre veri güvenliliği önlemlerine yatırım yapmalısınız. Veri toplama ve kullanma konusunda oldukça şeffaf olmalısınız. Dijital alanlarınızı kullanan kullanıcılar bilgilerini silme, güncelleme konusunda çok kolay hareket edebilmeliler, istediklerini yapabiliyor olmalılar. Veri toplama ve yönetim konularını güncel olarak takip edebilmelisiniz. Ya da bu konuda dijital danışmanlık almalısınız. Yenilikleri takip edip yeni teknoloji veya yazılımları sistemlerinize dahil ettiğinizi kullanıcıları sürekli gösterebilmelisiniz. Sürekli onlara bunu ilan edebilmelisiniz ki size olan güvenleri artsın veya size olan güvenleri devam etsin. Yani şunu bilmeliyiz işletmeler olarak. Elde ettiğimiz bu verilerin hepsi çok önemli. Kişisel verilerdir. Kişisel verilerin hem sizin için hem de paylaşan kullanıcılarınız için önemliliği oldukça yüksektir. Biz işletmeler bu veriler sayesinde dijital alanlarımızı kullanan kullanıcıların kim olduğunu, müşterilerimizin kim olduğunu, neyi sevdiklerini, neleri sevebileceklerini, neyi ne zaman almayı istediklerini veya aldıklarını bu paylaştıkları bilgiler sayesinde biliyoruz. Ve bu bildiğimiz bilgi sayesinde de onlara en iyi zamanda sunabilmek için bir yol haritası çizebiliyoruz. İşte bu da bize hem karlılık hem de verim sağlamaktadır. Onun için bu bilgiler Müşterilerimizin bu değerli paylaşımları bizim için oldukça önemlidir ve bunları korumak zorundayız. Hem onlar hem de işletmemiz için. Şimdi gizliliğine ve güvenliğine önem verdiğimiz bu bilgilerin paylaşımı paylaşan kullanıcılar için de oldukça önemlidir ve avantaj yaratmaktadır. Onlara nasıl bir avantaj yaratabilir bunlar? Paylaşmış olduğu bilgiler sayesinde bize sağladığı zaman, bize sağladığı doğru üretim biçimlerinden dolayı artan kardan onlara indirim, onlara yeni fırsatlar yaratabilme şansı kazanmış oluruz ve onları bunu yansıtabiliriz. İşte burada bu bilgiler veya bu tarz veriler saldırganların dikkatini çekiyor. Yani onlar da bunu aldıkları zaman neler yapabileceklerini, nasıl fırsatlar elde edebileceklerini biliyorlar ve bunun için de bu bilgileri önemseyip elde etmeye çalışıyorlar. Yani hem kullanıcılar hem biz iyi niyetli işletmeler şunu bilmeliyiz ki biz bu bilgileri koruyabildiğimiz en iyi şekilde korumalıyız. Kişiselleştirilmiş stratejiler veya kişiselleştirilmiş pazarlama stratejileri işletmelerin geleceği için oldukça önemlidir. Hazinemiz olan datanın gizliliği ve güvenliği bugün önemli olduğu gibi gelecekte de önemli olacaktır. Bu videomuzda kullanıcı ve müşterilerimizden elde ettiğimiz bilgi ve verilerin, yani oluşan datanın önemliliği üzerine, onun hazine olduğu üzerine dikkat çekmek istedik. Tabii bu hazinenin de gizliliği ve güvenliği, yani bugün önemli bir konudur, yarın da çok önemli olacaktır. İşletmeler hayatlarını uzun süre sürdürmek istiyorsalar bir, bilgi ve veri elde etmek zorundalar. İki, bu bilgi ve veriyi gizli ve güvenli tutabilmek zorundadırlar. Bunun için yapabileceğiniz yatırımlar neyse o yatırımları bir an önce yapmanızı önermek için bu videomuzu yapmak istedik. Umarım faydalı olmuşumdur. İşletmeniz için bilgi ve veri elde etmenin yollarını ve onları güvenli tutabilmenin yollarını araştırmaya başlamanızı ısrarla öneririm. Teşekkür ederim. İşiniz ve yaşamınız hep iyi olsun.